Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve yufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Sadakallahul azim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salatu selam onun Resulüne, aline, ashabına ve onun yolunda giden bütün inananların üzerine olsun. Kıymetli müminler, bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle nimetlendiren, cennetini cemalini bizlere vaat eden, rahmetini lütfeden, bizleri şu mübarek Ramazan-ı Şerif ayı ile müşerref eyleyen Yüce Mevla'ya şu mübarek vakitte binlerce kere hamdolsun, binlerce kere şükürler olsun. Yüce Mevlam şu rahmet ayının, mağfiret ayının feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala insanoğlunu eşrefi mahluk olarak yaratmış. En şerefli, en kıymetli, Allah katında en değerli olarak Allahu Teala insanı var etmiş. Ve o insana, eşrefi mahlukat olan o insana da bin bir türlü nimetlerini bahşetmiş Yüce Mevla. Bakın sohbetimin başında okuduğum İsra suresinin 70. ayeti kerimesinde Yüce Mevla bu hakikati bizlere şöyle ifade ediyor. Estağfirullah, Bismillah. Ve lekad kerramna beni Adem'e ve hamelnahum fil berri vel bahr. Muhakkak ki biz insanoğlunu, Adem oğlunu mükerrem olarak var ettik. Mükerrem olarak kıldık. Mükerrem kıldık insanoğlunu, şerefli kıldık, değerli kıldık ve o insana her türlü nimetimizden ikramda bulunduk. Ve hamelnahum fil berri vel bahr. Biz o insanoğlunu karada ve denizde taşıdık. Ve razaknahum minat tayyibat. Ve onları, insanoğlunu biz tertemiz olan rızıklarımız ile rızıklandırdık. Ve fallannahum ala kesirin mimmen halakna tafdila. Ve biz insanoğlunu buyuruyor Yüce Mevla yarattığımız pek çok varlıktan daha üstün kıldık. Demek ki insan Allah katında en kıymetli, en değerli, en mükerrem olan varlık. Kıymetli kardeşlerim, mükerrem varlık, ayet-i kerimenin hemen başında zikredilen mükerrem varlık insanoğlu. Ne demek mükerrem varlık? Mükerrem varlık şerefli, üstün yeteneklerle donatılmış varlık demek. Aynı zamanda mükerrem varlık kendisine nimet bahşedilen, ikramda bulunulan varlık demek. Bakın Allahu Teala'nın belki biz farkındayız, belki değiliz ama bizlere bahşettiği pek çok nimetinden biz istifade ediyoruz. Yüce Mevla'nın bize bahşettiği pek çok nimet var. İbrahim suresinin 34. ayeti kerimesinde Yüce Mevla bu hususa dikkatlerimizi çekerek şöyle buyurmuş. Bismillah. Ve atâküm min kulli mâ sa'eltumuh ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha innel insane lezalumun keffar. Yüce Mevla Rabbimiz buyuruyor ki biz o insanoğlunun istediği, ihtiyacı olan her şeyi onlara verdik. Size verdik diyor Yüce Mevla insanlara hitaben. Ey insanlar, biz size ihtiyacınız olan her şeyi verdik. Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha. Eğer siz bizim size bahşettiğimiz nimetleri saymaya kalkacak olsanız onları saymayla bitiremezsiniz buyuruyor Yüce Mevla. Allah'ın verdiği nimetleri, bizlere lütfettiği o güzellikleri biz tek tek saymaya kalkacak olsak saymayla onları bitirme şansımız yok aziz kardeşlerim. Yüce Mevla'nın ayet-i kerimede de zikredildiği üzere üzerimizde maddi manevi pek çok nimetleri var. Allahu Teala'nın bizlere bahşettiği maddi manevi nimetlerden biz farkındayız veyahut da değiliz ama istifade ediyoruz. Bu örneklerden birkaç tanesini sıralayacak olursak, örneğin Allahu Teala bizlere Kur'an-ı Kerim gibi eşsiz bir kitabı indirmiş. En büyük nimetlerden bir tanesi Allahu Teala'nın lütfu. Biz çünkü Kur'an'a bakarak hakkı, hakikati, doğruyu, yanlışı, sevabı, günahı öğreniyoruz. Cennete giden yolun şifrelerini biz Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. Yine Yüce Mevla bize akıl gibi, insanoğluna akıl gibi bir nimet vermiş. İnsan bu aklı sayesinde doğruyu, yanlışı birbirinden ayırt edebiliyor, düşünebiliyor, kendisine bu dünyada yaşarken bir yol haritası çizebiliyor. Canlı cansız Allahu Teala'nın bize pek çok sınırsız ikramları var. Yine bu hakikate işaret eden Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayeti kerimeler var ama hiç olmazsa iki tanesini sizlerle paylaşmak isterim. İbrahim suresinin 32 ve 33. ayeti kerimeleri, bu ayetler Allahu Teala şöyle buyurmuş. Bismillah. Allahüllezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâ'a. Allah ki gökleri ve yeri yarattı. Sonra gökten yağmuru indirdi, suyu indirdi. Fe ahrace bihi mines semerati rizkan leküm. Sonra da o indirdiği su ile birlikte eşsiz sizler için rızık olacak olan meyveleri çıkarttı topraktan.
Ve sahhara lekumul fulke litecriye fil bahri bi emrih. Yine aynı şekilde emriyle birlikte yürüyen gemileri sizin emrinize amade kıldı. Ve sahhara lekumul enhar. Aynı şekilde sizin için nehirleri emrinize verdi, emrinize amade kıldı. Ve sahhara lekumuş şemse vel kamera daibeyn. Allahu Teala güneşi ve ayı sizin emrinize verdi, size hizmet ediyor. Siz onlardan faydalanıyorsunuz buyuruyor Allahu Teala. Ve sahhara lekumul leyle ve nehar. Aynı şekilde sizler geceden gündüzden istifade ediyorsunuz. Allah geceyi ve gündüzü de sizin emrinize verdi, sizin istifadenize sundu. Yine pek çok canlı cansız varlıklar değil mi? Bitkiler, hayvanlar hepsi insanoğluna hizmet ediyor. İnsanoğlunun efendim faydalandığı nimetler olarak yanımızda bulunuyor. Demek ki değerli kardeşlerim, insanoğlu öz itibariyle, yaratılış itibariyle mükerrem bir varlık. Nitekim bu hakikate işaret eden Şeyh Galip şöyle buyurmuş. Demiş ki, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen, merdumi dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Ne demek bu? Hoşça bak kendine, sen kainatın özüsün diyor Şeyh Galip. Sen kainatın özüsün. Bütün yaratıkların göz bebeği olan Adem oğlusun sen. Sen Allah katında değerlisin. Evet aziz kardeşlerim, insan yaratılış itibariyle mükerrem bir varlık, kıymetli bir varlık, Allah'ın şeref, izzet bahşettiği bir varlık, Allah'ın sayısız nimetleriyle nimetlenen bir varlık. Peki Allah bizi mükerrem olarak yaratmış ama mükerrem kalmanın yolu nelerden geçiyor? Yani bir insan nasıl mükerrem kalabilir? Nasıl mükerrem olabilir? Nasıl şerefli olabilir? Nasıl bir Müslüman Allah'ın kendisine bahşettiği o nimetlere layık olabilir? Şimdi onları birkaç maddeyle sizlerle paylaşmak istiyorum aziz kardeşlerim. Birincisi, bir insan eğer mükerrem olmak istiyorsa, mükerrem kalmak istiyorsa, şerefini, izzetini korumak istiyor ise, Allah'ın verdiği nimetlere layık olmak istiyorsa, öncelikli olarak başta Allahu Teala olmak üzere peygamberlere ve diğer iman esaslarına, Allah'ın varlığına, birliğine, peygamberlerine, meleklere, kitaplara, ahiret gününe, kazaya, kadere iman etmesi lazım. Eğer bir insan iman ederse ancak mükerrem olarak kalabilir. Ancak o zaman şeref sahibi olabilir, izzet sahibi olabilir. Nitekim Münafıkun suresinin 8. ayeti kerimesi var. O ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyurmuş. Bismillah. Velillahil izzetu ve li rasulihi ve lil müminine velakinnel münafikine la ya'lemun. Şüphesiz ki izzet ancak Allah'ındır, onun Resulünündür ve müminlerindir. Şeref, izzet ancak Allah'a, Resulüne ve müminlere has olan bir husustur. Demek ki aziz kardeşlerim, hiçbir şey, dünyalık hiçbir şey, mal, mülk, makam, servet, güzellik, hiçbir şey bizi mükerrem kılmıyor. Hiçbir şey bizi Allah katında değerli yapmıyor. Tek şey var, o da iman. Ancak iman bizi Allah katında değerli kılıyor, mükerrem kılıyor. Yine İnsan mükerrem kalmak istiyor ise, o yaratılışının özelliklerini korumak istiyor ise Müslüman insan ne olacak? Takvalı da olacak. Takva sahibi olacak. Ne demek takva sahibi olmak? Takva sahibi olmak çok güzel bizim tarih kaynaklarımızda açıklanıyor örneklerle beraber. Bu örneklerden bir tanesi de Hazreti Ömer Efendimiz'e ait. Hazreti Ömer bir gün Übey bin Kab'a soruyor. Diyor ki takva nedir diyor. Übey bin Kab ona diyor ki sen hiç dikenli bir yolda yürüdün mü? Hazreti Ömer evet diyor, yürüdüm. O zaman diyor Übey bin Kab, o dikenli yolda yürürken ne yaptın? O dikenler diyor Hazreti Ömer ayağıma batmasın diye, elbiselerimi yırtmasın diye dikkatli bir şekilde oradan geçtim. Heh diyor Hazreti Ömer'in bu ifadelerinin üzerine Übey bin Kab, işte takva budur diyor. Takva dünyada yaşarken Allah'ın emirlerine, yasaklarına dikkat ederek yaşamaktır. Allah'ın emirlerine uymak, yasakladığı şeylerden kaçınmaktır diyor. Yine aziz kardeşlerim, biz Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman takvanın insanı ancak Allah katında üstün kıldığına yine ayeti kerimelerden şahit oluyoruz. Hucurat suresinde Allahu Teala ne buyuruyor? Bismillah, inne ekremeküm indallahi etkâküm. Sizin Allah katında en değerliniz, en kıymetliniz, en mükerrem olanınız takvaca en üstün olanınızdır buyuruyor Rabbimiz Teala. Yine kıymetli kardeşlerim, mükerrem kalmak için, Allah'ın bahşettiği nimetlere layık olmak için insanın her zaman Allah'ı aklında tutması lazım. Ona şükranı nimette bulunması lazım. Yüce Mevla bizi açıkça buna davet etmiş. Bismillah. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Beni anın ki ben de sizi anayım. Allahu Teala öyle buyuruyor. Bana şükredin ki efendim ben de sizin o şükrünüzün karşılığında size nimetlerimi vereyim. Ve la tekfurun. Sakın ha nankörlük etmeyin buyuruyor Allahu Teala. Müslüman her an Allah'ı aklında tutacak. Her an Allah'la beraber olduğunu aklından çıkartmayacak. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir buyuruyor Yüce Mevla. Yine Müslüman şükredecek. Çünkü şükretmek nimetlerin artmasına vesiledir aziz kardeşlerim. Yine bir insan mükerrem kalmak için efendim kulluk vazifelerini yerine getirecek. Allah'a gereği gibi kulluk edecek, ibadet edecek. Çünkü insanın bir yaratılış gayesi var. O da nedir? Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun ayeti kerimesinde ifade edildiği şekilde nedir? Allahu Teala'ya kulluk etmektir. Başka türlü bu iş olması mümkün değildir aziz kardeşlerim. Yine salih amel işlemek, namaz, oruç değil mi? Şu anda Ramazan ayındayız. Bir Müslüman eğer mükerrem kalmak istiyor ise, şerefli, izzetli olmak istiyorsa namazına, orucuna, diğer ibadetlerine dikkat edecek. Hayır hasanat yapacak, yoksullara, fakirlere, muhtaçlara ikramda bulunacak, zekatını verecek, fitresini verecek. Bu şekilde ancak mükerrem kalır insanoğlu. Yine aziz kardeşlerim, Bir insan mükerrem kalabilmesi için, mükerrem olabilmesi için güzel ahlaklı olacak. Geçim ehli olacak. Kur'an ahlakıyla kişi ahlaklanacak. İnsanlara eziyet etmeyecek. Hani sevgili Peygamberimiz Müslümanı nasıl tarif etmişti? El müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedihi. Müslüman diğer insanların elinden ve dilinden emin olduğu kişidir buyurmuştu sevgili Peygamberimiz. Onun için eğer bir insan mükerrem kalmak istiyor ise o zaman insanları incitmeyecek, gıybet, dedikodu, iftira gibi çeşitli dinimizin hoş görmediği yanlış olan davranışlardan uzak duracak. Allah'ın istediği şekilde güzel hasletlerle, güzel duygularla kendisini bezeyip bu şekilde hayatını tamamlayacak. Allahu Teala cümlemize mükerrem bir varlık olarak yaratıldık, mükerrem olarak kalabilmeyi, Allah'ın eşsiz nimetlerine layık olabilmeyi ve şu mübarek Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirip Rabbimizin rızasına nail olabilmeyi nasip eylesin. Yüce Mevlam bizleri öncelikli olarak 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ne, akabinden de inşallah bayrama eriştirsin. Yüce Mevlam mübarek Ramazan ayını cümlemizin hakkında hayırlı eylesin, bereketli eylesin, insanlığın kurtuluşuna vesile eylesin inşallah. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.